Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, sizlere dediğim gibi Şampiyonlar Ligi maçlarının hepsini e, videoda anlatacağım demiştim. Bu da Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçı. Ben yanlışlıkla geçe bastım ama kesinlikle skoru görmedim. E, skoru görmeden oraya bir şey kapatarak yaptım. Çünkü maç e, izlerken, maçı anlatırken daha da heyecanı artsın diye böyle bir şey yaptım. Bakalım ilk maçımızda Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir sonuç alacağız? Hepimiz meraklıyız. Liverpool teknik direktörü Arap menajer mi kazanacak yoksa biz mi kazanacağız? Göreceğiz ve maç başladı ve en heyecanlı bölüm başladı. İlk pozisyonu onlar giriyor. İbrahimovic ceza sahasının köşesinden Salah'ı yokladı. Muhammed Salah. Tehlikeli gelmeye başladılar ilk atakta. Uuu, Bini tarafından mükemmel bir pas. Gnabry kaleciyle karşı karşıya kaldı. Gnabry kalecimiz. Kalecimizin mi geldi? Evet. Yok. Dışarı attı Gnabry. Dakikalar geçiyor. Pozisyon bulmamız lazım. Şu an pozisyonumuz yok. Salah. Muhammed Salah topu önünde buldu, yapıştırdı. Hayır. Hayır. Muhammed Salah. Muhammed Salah stoperlerimizin iyi tutması lazım. Şu an çok pozisyon verdik. Verratti tarafından güzel bir pas. Mertens ceza sahasında kaleyi yokluyor Mertens. Ah be Mertens. Harika işler çıkarmış Liverpool kalecisi. Hızlı hücum. Gnabry uzak köşeye vuracak gibi gol atmayı deneyecek. Gnabry. Gnabry geliyor. Gnabry. Alman kurdumuz maalesef buradan yararlanamadı. Onlarda da aynı oyuncu var. Evet. Ooo, free kick Muhammed Salah. İnşallah gol olmaz dediğimizde maalesef özel bir oyuncudan özel bir gol dediği gibi. Evet, bu arada Mertens çok uzaklardan bir şut çekiyor. Topu doğrucu doksana yerdendi. Haydi Mertens. Beraberlik skorunu maalesef yine yapamadık. Ee, Muhammed Salah free kick golüyle bir sıfır yeniliyoruz. Yine Muhammed Salah geliyor. Topu buldu, yapıştırdı. Muhammed Salah evire çevire döve döve maalesef bizden pozisyon buluyor. Şut buluyor. Oh, Alexander Arnold, Salah güzel bir ikili oyun oynuyor. Yine Muhammed Salah geldi. Muhammed Salah. Taraftarları oturtup kalkıttırıyor. Evet, Nainggolan friki kullanmak için doğru adam Nainggolan geliyor.
Nainggolan! Nainggolan! İşte bu, işte bu. Nainggolan attı. Skora bir bir denge geldi. Nainggolan iki takım da frikikten gollerini attı. Harika işler çıkarttılar. Bakalım ikinci yarıda daha da heyecanlı maç bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak, ikinci yarı başladı, bir bir. Penaltı kazandık. Penaltı. Gnabry penaltı listesine. Haydi bakalım. Gnabry geliyor. Penaltı atacak mı? Gnabry. Gnabry harika bir gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde iki bir öndeyiz. iki bir öndeyiz. Çok pozisyon yememize rağmen, ilk yarıda çok pozisyon vermemize rağmen çok iyi bir savunma yaptık. Ve onlara göz açtırmadık. Bu arada Guardado geldi. İyi Guardado. Guardado kaleci inanılmaz bir kurtarış yaptı. Mert'e tebrikler. Mertens çok uzaklardan şansını deniyor. Mertens. Mertens. Avantaj golünü sağlasak gerçekten bizim açımızdan çok çok ama çok iyi olacak. Ee, dakikalar hızla ilerliyor. Hızla biz de tırnaklarımızı yiyoruz bu maçın bitmesi için. Evet, oyuncu değişiklikleri yapılıyor şu an. Ve dakikalar hızla geçiyor. Evet. Digne bizde oyuncumuz sarı kart gördü. Mutlak gol pozisyonu genelde bu arada Roman Kno tarafından yapılan bir orta. Nükleer herkes şaşırtıyor. Rövaşataya kalkıyor. Hayır. Hayır. Evet. Güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yaptı. Ve maç bitiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımızı iki bir kazanıyoruz. Ve burada harika bir skor elde ediyoruz. Ve istatistiklere dönüyoruz. İstatistiklerde dört üç üç A ile oynamış rakip. Biz de dört üç üç B ile oynamışız. Ve yüzde otuz dokuz toplu oynama oranıyla olsa da bile yine kazanmışız. Çünkü rakip kaleyi görünce vur oynadı. Ve şu anki diğer bir Liverpool da kaleyi görünce vur oynuyor. Ee, bunlara karşı farklı bir taktik belki de denemem lazım. dört üç üç A yüzde altmış bir oynamış. Evet, oyuncularımız genel itibariyle çok iyi anlaşmış ve çok iyi oynamış bence. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir oyun sergilemiş. Onlar da aslında yakışır bir oyun sergilemiş. Sadece Cemli ve Muslera biraz kötü oynamış. Ve baktığımızda da e, dört kornerimiz var. İsabet oranımız bizim daha da yüksek. Şut dokuz. Gerçekten güzel bir maç çıkartmışız.
Evet, sonuçlara baktığımızda, kendi grubumuzda, grubumuzdaki sonuçlara baktığımızda burada Liverpool'un Barcelona'yı iki sıfır kazandığını görüyorsunuz. Bizim de iki birlik önemli bir galibiyetimiz oldu. Ve bilgi analizine baktığımızda bilgi analizinde de dört üç üç A ve e, kaleye görücü oynuyor aynı şekilde. E, normal bir oyun stili vermiş ama biz bu rakibe karşı çok agresif oynayacağız çünkü hakem yeşil. Hakem çok yeşil. Bu hakeme çok sinirli oynamamız lazım. Marco Guida hakem. Evet, gördüğünüz üzere maç geceliğin alıyor. on daha on saat var, yani aşağı yukarı on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk, on civarlarında, hatta onda diyebilirim. onda oynarsa on buçukta zaten e, maçı izleyebiliyorsunuz. Evet, bu arada da bir oyuncumuz satılmış. Evet, ilk Şampiyonlar Ligi maçımız böyleydi. İkinci Şampiyonlar Ligi maçında, ikinci Liverpool'un maçında sizlere videosunu çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Artık her gün videolar gelmeye başlayacak. Bu videoları kesinlikle kaçırmayın.